Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün masamda Redmi on iki var ve Redmi on ikinin detaylı incelemesi yapacağız. Şimdi açıkçası şunu söylemek lazım. Ya akıllı telefon pazarında özellikle biliyorsunuz bu vergi indirimi yasasının çıkmasıyla beraber dokuz bin beş yüz T L altı telefonlara çok ciddi anlamda bir rağbet gösterilmeye başlandı ve özellikle gençler, öğrenciler hangi telefon alırım diye çok fazla sizlerden de soru alıyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Bakın gerçekten de şu fiyat segmentinde alınabilecek en doğru telefonlardan bir tanesi kesinlikle Redmi on iki. Bunun zaten nedenlerini biraz sonra sizlerle de paylaşacağım. Nedenlerini sizlerle hem paylaşacağım hem göstereceğim. Dün açıkçası incelemesini yaptığımız yani Vivo Y yirmi yedinin de yani bu noktada biraz e, pabucunu dama attı diyebilirim bu telefon. Çünkü baktığınız zaman çok daha fazlasını, bakın fazlasını yani fazlası değil, çok daha fazlasını sunarken yani arada neredeyse şu anda arkadaşlar bin iki yüz T L civarlarında daha e, uygun fiyatlı olmasıyla Redmi on iki gerçekten de şu anda Türkiye'de bu fiyatlara satın alabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Hakikaten Xiaomi'yi tebrik ediyorum ki ben şu anda bunun arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'li modelini kullanıyorum. Bunun dört gigabayt RAM'li modeli var. Şu an internette yedi bin T L seviyelerinde bulmak mümkün. Hakikaten bir telefon almak istiyorsanız kendinize kesinlikle Redmi on ikiyi alabilirsiniz. Çünkü çok fazla beğendim kendi fiyat segmentine göre. Resmi kanaldan baktığım zaman arkadaşlar sekiz bin altı yüz doksan dokuz T L bir fiyat görüyorum. Bununla beraber dört yüz T L de kupon veriyorlar. Yani eğer ilk defa mi nokta com'a arkadaşlar üye oluyorsanız bu telefonu sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'ye almanız da mümkün hale getirilmiş. Hakikaten fiyat anlamında tek kelimeyle muhteşem bir telefonla karşı karşıyayız. Çünkü yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'li modelinden bahsediyoruz. Bunun yüz yirmi sekize dört gigabayt versiyonu da var. Onun da sekiz bin T L fiyat olduğunu görüyoruz ama yani üzerine yedi yüz T L daha fazla fiyat verip arkadaşlar tabii ki sekiz gigabayt RAM'li almak çok çok daha mantıklı. Siz de açıkçası bu telefonu alacaksanız sekiz gigabayt RAM'li modeli almanızı sizlere şiddetle öneriyorum. Şimdi Vivo Y yirmi yedi açıkçası pabucunu dama attı dedi. Çünkü hakikaten ona göre çok çok daha fazlasını sunuyor. Zaten biraz sonra söyleyeceğim. Ekran tarafındaki tarama hızı tarafında, işlemci tarafında bunda bir tık daha iyi bir işlemci var. Kamera tarafında arkadaşlar Y yirmi yedide geniş açı yoktu. Bunda geniş açı sensör de var. Bununla beraber bence yine Bluetooth beş nokta üç desteğinin de bu telefonda olması oldukça önemli bir değer diye düşünüyorum. Çünkü genellikle Bluetooth beş nokta üçü şu anda amiral gemisi telefonlarda görürken bunda da olması önemli. Çünkü Bluetooth beş nokta üç destekli bir kulaklıkla arkadaşlar bu telefonu kullanmaya başladığınızda işte o zaman iyi ki Bluetooth beş nokta üçe sahip bir telefon kullanıyorum diyeceksiniz. Çünkü iletim tarafında, enerji verimi tarafında tek kelimeyle Bluetooth beş nokta üçün çok başarılı olduğunu söyleyelim. Bunları genellikle incelemelerde çok fazla söylemiyorlar ama bence önemli bir alım kriteri. Çünkü birçok insanın hala şu anda arkadaşlar Bluetooth kulaklık kullandığını görüyorum. Yeni nesil Bluetooth kulaklıklarla da gerçekten de oldukça uyumlu bir telefondan bahsediyoruz. Özellikle bu fiyat segmenti için. Açıkçası Vivo Y yirmi yedinin önde olduğu tek taraf şarj olma potansiyeli tarafında. Y yirmi yedi kırk dört watt hız, e, hızlı şarj desteğine sahip bir şarj aparatı varken bunda arkadaşlar on sekiz wattlık bir şarj aleti var. Ama pil tarafında iki telefonda da beş bin miliamper pili görebiliyoruz. Ama diğer tüm özelliklerde arkadaşlar emin olun Redmi on iki çok daha iyi Bir şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Bununla beraber fiyat anlamında da gerçekten de dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Şu anda Vivo Y yirmi yedinin yüz yirmi sekiz gigabaytlık ve altı gigabayt RAM'li modeli. Buysa dediğim gibi sekiz bin altı yüz doksan dokuz T L'den dört yüz T L'lik kuponu çıkartma sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'lik bir rakamı görüyorum. Bununla beraber de bu telefonu yüz yirmi sekize altı RAM değil, Y yirmi yedideki olduğu gibi yüz yirmi sekize sekiz bir konfigürasyon satın alıyorsunuz. Hakikaten yani gerçekten arkadaşlar bakın yürekten söylüyorum bunu. Vallahi Xiaomi'yi tebrik ediyorum. Bu fiyat segmentinden şu anda alınabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Peki telefon gerçek dünyada bize ne sunuyor? Şöyle bir özelliklerden bahsedelim, ekrandan bahsedelim. Bence en önemli detaylardan bir tanesi bu ekranda arkadaşlar doksan hertz ekran tarıma hızı olması. Şu ana baktığınız zaman yani yedi bin sekiz bin T L bandında doksan hertz ekran tarıma hızlarını çok fazla göremiyoruz ama bize bunun sunulduğunu görüyoruz. Bununla beraber H D yani yine yedi bin sekiz bin aralığında genellikle H D Plus çözünürlükler görürken bunda arkadaşlar iki bin dört yüz altmışa bin seksen piksel yani Full H D Plus bir çözünürlük var ve üç yüz doksan altı P P I'de yoğunlukla beraber geliyor. yüzde seksen beş nokta birlik ekran kas oranı var. altı nokta yetmiş dokuz inç boyutunda gerçekten de büyük bir ekran ve beş yüz elli nits parlaklığa kadar çıkan I P S tabanlı bir L C D ekran var ama hep söylüyorum bunu. Buradaki arkadaş I P S tabanlı bu L C D ekranlar zaten şu an sizlerin de gördüğünüz üzere yeni nesil I P S tabanlı L C D ekranlar ve gerçekten de hem enerji verimliliği tarafında olsun hem de şu an sizlerin gördüğü üzere renk doğruluğu tarafında olsun oldukça başarılı işlere imza atıyor diyebilirim. Şimdi bununla beraber bu telefonda tabii ki G seksen beş yok. Vivo Y yirmi yedide G seksen beş vardı. Bunda ise G seksen sekiz var. Yani nasıl bir fark var diyorsanız çok küçük farklar var diyebiliriz. on iki nanometre üretim sürecine sahip bir arkadaşlar Yonga set. Bununla beraber iki adet iki nokta sıfır gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş beş ve altı adet de bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan Cortex A elli beş çekirdekleri var. Mali G elli ikinin çift çekirdekli bir G P U'su var arkadaşlar. Dediğim gibi bizim kullanmış olduğumuz telefon yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM var. Bu sekiz gigabayt RAM de dört gigabayt da sanal bellekte arttırılarak on iki gigabayt RAM varmış gibi de çalışabiliyor. Baktığınız zaman gel şu an oyun performansını sizlerle paylaşıyorum. Ya P U B G tarafında otuz F P S ile kırk beş F P S aralığında bir değer alıyorum ama Call of Duty tarafına geldiğim zaman ise altmış F P S'leri burada arkadaşlar G seksen sekiz ile ve Mali G elli iki ile beraber görebilmek mümkün. Oyun tarafında yani şu an paylaşıyorum arkadaşlar. Yani bunların hepsini spesifik olarak size gösteriyorum ki takdir burada her zaman olduğu gibi sizlerin olsun istiyorum. Baktığınız zaman gerçekten de oldukça başarılı bir oyun performansı da yine kendi fiyat segmentine göre düşündüğümüzde ortaya konuluyor. Yani bu telefon alan arkadaşlarımızın ben bu telefonu sekiz bin yedi bin T L para verdim ama oyun oynatmaz gibi düşüncesi varsa kesinlikle de böyle bir düşüncesi olmasın. Arayüz tarafında Android on üç ile beraber kutudan çıkıyor. M I U I on dört tabii ki bizlere eşlik ediyor. Güncelleme almaya devam ediyor telefonlar ama Android on dört güncellemesi alır mı? Ne zaman alır? M I U I on beş güncellemesi alır mı? Ne zaman alır? Açıkçası bununla ilgili resmi bir açıklama maalesef yapılmıyor. İşte Vivo Y yirmi yedinin de burada bir tık öne geçebileceği avantajlardan bir tanesi bu. Çünkü Vivo diyor ki ben diyor Vivo Y yirmi yediye iki yıl boyunca Android, büyük Android güncellemesini vereceğim. Android on dört, Android on beş vereceğim ve iki bin yirmi altı yılına kadar da Android güvenlik güncellemesi vereceğim diyor. Açıkçası Xiaomi'nin de mutlaka mutlaka bu tarz özellikleri bizlere sunması lazım. Bu kadar güzel telefonlar mutlaka güncellemeye almalı. Yani Vivo bu güncellemeyi verebiliyorsa bence Xiaomi'nin hayli hayli vermesi lazım. Ama arkadaşlar bu telefon HyperOS işletim sistemine geçer mi geçmez mi o konuda da bir şey söyleyemeyeceğim.
Şunu söylemekte fayda var, zaten bunları paylaşıyorum. Arayüz tarafına gerçekten de oldukça başarılı bir işe imza atılıyor diyebilirim. Yani kendi fiyat segmentine göre düşündüğünüzde açık birçok insan ya bu telefonun arayüzü çok iyi değildir diyeceksiniz ama ya sizin de gördüğünüz üzere bence oldukça başarılı bir arayüz bizlere sunuluyor. Telefonun yine bence başarılı olduğu yanlardan bir tanesi ya kendi fiyat segmentinin ötesinde bir kamera performansı var bu telefonda. Zaten örnek görselleri sizlerle paylaşıyorum. Takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Fakat elli megapiksel bu f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip olan arkadaşlar yeni nesil bu kamera sensörü gerçekten de bu telefonu başka bir seviyeye çıkartıyor diyebilirim. Ben genel anlamda performansını çok ama çok beğendim. Tabii ki arkadaşlar bu telefonu bir amiral gemisi olarak düşünmüyorum. sekiz bin T L seviyesinde bir telefon olarak düşündüğümüzde genel anlamda performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber sekiz megapikselde f iki nokta iki diyafram değerine sahip yüz yirmi derecelik bir geniş açı sensör var. Bence geniş açı sensörün de başarılı bir sonuca imza attığını açıkçası örnek görsellerden söyleyebiliriz. Yani bu telefonda dediğim gibi yani kötü bir geniş açı sensörü var diyemem. Bildiğiniz arkadaşlar sekiz megapiksel orta üst segmentte kullanılan arkadaşlar bu sekiz megapiksel geniş açı sensörden en ufak bir fark yok ve sizlerin de gördüğü üzere bence şu anda oldukça başarılı bir performansı imza atıyor. Yani bu telefonu alan arkadaşlarımızın oyun tarafında da, ekran tarafında da, kamera tarafında da oldukça memnun olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber iki megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir makro sensör var. Yine baktığınız zaman kamera tarafında mesela Vivo Y yirmi yediden ayrılıyor. Çünkü Vivo Y yirmi yedide aslında daha pahalıya satılmasına rağmen geniş açı sensörü yok ama bunda var. iki megapiksel bu f iki nokta dört makro sensör sayesinde makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Açıkçası baktığınız zaman yani Vivo Y yirmi yedi dediğim gibi daha pahalı olmasına rağmen ne geniş açı sensörü var ne makro sensör var. <laughs> Yani burada hakikaten Redmi on iki yani burada bu segmentte, bu fiyat segmentinde güneş gibi parlıyor dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Bununla beraber sekiz megapikselde ön tarafta bir kamerası var. F iki nokta bir diyafram değerine sahip. Bu f iki nokta bir diyafram değerini de ilk defa görüyorum hakikaten. Yani f iki nokta sıfır falan görüyoruz da f iki nokta bir o da enteresan bir diyafram değeri olmuş ama yani ön kamera çektiğimiz fotoğraflarda bana sorarsanız yeterli performansı imza atıyor. Hem gece hem gündüz fotoğraflarını oldukça beğendim ve bununla beraber telefonun arkadaşlar arka kamerasıyla da ön kamerasıyla da bin seksen p'de video çekim yapabiliyorsunuz. Tabii ki otuz F P S desteğine sahip. Yani artık bu fiyat segmentinde zaten altmış F P S'leri falan görsek şaşırdık ama yani yedi yüz yirmi p'de altmış F P S verilebilir miydi? Bak bu da bir soru işareti olabilir. Ama bin seksen p'de otuz F P S de bence bu fiyat segmenti için yeterli bir performans, beklenilen bir performans ve şu an sizlerin de göreceği üzere bana sorarsanız da kendi fiyat segmentine göre bunu sürekli olarak tekrarlıyorum ama bu fiyat segmentindeki telefonlar için bunu söylememiz gerekiyor. Gerçekten de iyi bir iş ortaya koyuyor diyebilirim. Pil tarafında şunu söyleyelim, yani beş bin miliamper pil gücü var ama bu pili bitirmek çok mümkün olmuyor. Yani ben e, bu tarz telefonlarla yani beş bin miliamper orta segment özellikle MediaTek Helio G seksen sekiz, G seksen beş Yonga setini kullanan telefonlarla sabah saat sekiz civarlarında şarjdan çektiğimde akşam tekrar sekiz civarlarında eve döndüğümde arkadaşlar telefonlarda benim kendi kullanım senaryomda mutlaka yüzde ellinin üzerine pil kalıyor. Bunda da pil tarafında en ufak bir şekilde sorun yaşamadım. Birinci, yani bir gün boyunca komple kullandım ancak ikinci gün arkadaşlar bu telefonları şarja takıyorsunuz. Gerçekten de pil tarafında oldukça verimli performansa imza atılıyor. on sekiz watt'ta şarj desteği var dedik. Bu nasıl şarj ediyor? Biraz bundan bahsedeyim. Saat sıfır dokuz kırk itibariyle arkadaşlar bu telefonda yüzde üç pilimiz vardı. Saat on kırk itibariyle yani teste başladığımız tam bir saatin sonunda bu arkadaşlar telefonda yüzde altmış pil olduğunu gördük. Yani bir saatte yüzde elli yedi civarlarında şarj olabildi. Saat on bir kırkta yani teste başladığımızın ikinci saatin sonunda ise telefonda yüzde doksan altı pilimiz vardı. Saat on bir elli beşte yani teste başladığımız iki saat on beş dakikanın sonunda ise bu telefonda yüzde yüz pil olduğunu gördük. Yani iki saat on beş dakika civarlarında telefonun sıfırdan yüzde yüze kadar şarj olduğunu söylersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Şarj olma gücü biraz uzun gibi görünse de arkadaşlar özellikle pil performansından dolayı bunu açıkçası ikinci plana atabiliyorsunuz. Özellikle pil tarafında bu telefonu alanların en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaklarını tekrar tekrar altını çizelim. Ses tarafında hemen şunu söyleyelim. Tabii ki stereo bir hoparlörümüz yok ama alt tarafta arkadaşlar yüz dört yüz altı desibel civarlarında bir ses desibeli rahat bir şekilde alabiliyoruz. Telefonun üstüne baktığımız zaman, ekran tarafına baktığımız zaman ise doksan ile doksan desibel arasında bir ses performansı yine bizlere sunuluyor. Ön tarafta ise arkadaşlar yani üst tarafta hoparlörün olmadığı kısımda ya da hoparlörü en uzak taraftaysa seksen seksen altı desibeller arasında arkadaşlar bir ses buradan da alabiliyoruz. Bu telefonu alan arkadaşlarımızın da ses desibel şiddet tarafında bir sorunda karşı karşıya kalmayacağını söyleyebiliriz. Ama ses performansı arkadaşlar çok iyi mi diye soruyorsanız çok iyi değil açıkçası, bunu söyleyelim. Ama yine de yeterli bir performans ortaya konuluyor dersek de yanlış bir şey söylemiş oluruz. Vallahi arkadaşlar telefon tasarımı bakın böyle telefon alıyorum abi. Omnibalance bir tasarım var. Şu anda gördüğünüz gibi arkada falan herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde telefonu dik olarak masaya koyabiliyoruz. Yani aynen iPhone on beş Pro Max'te olduğu gibi arkadaşlar bakın omnibalance bir tasarım var. Bunu bu şekilde koyabiliyor muyuz? Bakın gördüğünüz gibi tersinde de bunu koyabiliyoruz. Tabii ki iPhone on beş Pro Max'te koyabiliyoruz. Ya baktığınız zaman gerçekten de tasarımsal anlamda ben iPhone on beş Pro Max'te de ya özellikle yan taraflarda bu titanyum hissiyatı var ama tabii plastik ama ya bayağı titanyum hissiyatı varmış gibi görünüyor. Bundan dolayı da açıkçası yani Xiaomi'yi tebrik etmek lazım. Hakikaten ya sanki böyle elinize tuttuğunuz telefon ya iPhone on beş Pro Max gibi görünüyor ya da öyle hissettiriyor. Bu da yani telefonun böyle premium bir telefonmuş gibi de hissiyat bırakmasını sağlıyor. Arka taraf cam. Bu da bence yine bu telefonun kendi fiyat segmentinin çok ötesinde bir işe imza atmasını sağlıyor. Genellikle yani bu tarz telefonlarda bu fiyat segmenti yedi bin sekiz bin T L seviyelerine baktığımız zaman plastik görürken arka, arka tarafta burada cam bir yüzey kullanılmış. Bu da bence telefonu bakar mısınız abi oldukça premium görünmesini sağlayan detaylardan bir tanesi. Bu telefonu nasıl sekiz bin liralara nasıl yedi bin liralara satıyorlar inanın hala anlamış değilim. Arkadaşlar benim bu telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Kimisi yine diyecek ya işte sen yine para almışsın övüyorsun. Ya arkadaşlar yani telefonu elimden geldiğince objektif bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani şu anda dört gigabayt RAM'li versiyonu yedi bin T L'ye satılan bir telefondan bahsediyoruz ki bence kesinlikle muhteşem bir performansa imza atıyor. Bu fiyat segmentine baktığımız zaman gerçekten de şu anda bu telefonun genel performansıyla açıkçası yarışabilecek bir telefon var mı diye soruyorsanız ya ben çok fazla e, böyle bir telefon olduğunu düşünmüyorum. Sizlerin yorumları nedir? Sizlerin yorumlarını da oldukça merak ediyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.